Merhaba arkadaşlar, C Sharp'ta DevExpress ve katmanlı mimari yapısıyla oluşturacağımız cafe otomasyonu serimizin 71. dersiyle karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son birim fiyatlarını lookup edit içerisinde listelemiştik. Şimdi bu dersimizde seçmiş olduğumuz birim fiyatını veri tabanına kaydedeceğiz. Evet, önce arkadaşlar modele geliyoruz. Modele yeni bir tane class ekleyeceğiz. Class'ımızın ismine de program ayarları diyorum ve erişim belirleyicisini public olarak ayarlıyorum. Aynı zamanda IEntity'den implement edilecek. Evet, burada arkadaşlar mapping ve validation işlemlerini yapmayacağım. Onu gerek görürseniz yapabilirsiniz. Zaten daha önce de bu konulara sık değinmiştik. Nasıl yapıldığını izleyenler için en azından nasıl yapıldığını biliyorsunuzdur. Şimdi burayı geçiyorum. Zaten çok fazla bir property alanı da olmayacağı için yani ona da gerek yok şu an için. Prop diyorum. Int id. Bizim birincil anahtarımız. Sonra string bu da ayar tanımı. Yani nedir? Bu işte satış fiyatı veya birim fiyatıdır. Neyse artık. Başka ayarlar da olabilir. Genele hitap etsin diye bu şekilde yapıyorum. Prop string. Buna da ayar adı diyorum. Bir de şuraya şöyle table deyip veri tabanında nasıl görünecek onu yazıyoruz. Şöyle şurayı kopyalıyorum. Aynen bu isimde oluşsun istiyorum. Şimdi model içerisindeki cafe context'e geliyorum. Bunu veri tabanına aktarmamız lazım. Şöyle bir kopyasını oluşturuyorum. Program ayarları kontrol değil arkadaşlar, bu arada kısa yol olarak oluşturabiliyoruz. Program ayarları şeklinde ya da program ayarları olsun. Dedikten sonra tools diyorum. Konsoldan şöyle update database diyorum. Şuranın entities katmanı olduğuna dikkat ediyoruz.
Evet arkadaşlar, veri tabanında oluşmuş olması lazım. Bu arada SQL Server'ı da açıyoruz. Hemen şöyle tabloları yeniliyorum. Program ayarları gelmiş arkadaşlar. Tamam, nvarchar maksimum şeklinde ayarlanmış. Çok önemli değil. Devam ediyorum. Şimdi FRM ayarlara geliyorum. Şimdi başlangıçta şöyle for each'ten sonra, hatta şöyle listeden sonra, data source'tan sonra en sona yazıyor. Şimdi modelimizi tanımlıyoruz. Model eşittir. Şimdi önce şuraya bir context, cafe context tanımlıyorum. Hatta şunu şöyle en üste çıkarıyorum. Şimdi context nokta program ayarları nokta first or default diyeceğim. Şimdi nedir bu? Biz isim olarak şimdi ne diyeceğiz? Ayar tanımı birim fiyatı. Birim fiyatı olarak kaydedeceğim arkadaşlar. Birim fiyatı. Şimdi modelimiz bu. Ayar tanımı birim fiyatı olan kaydı getir. İlk kaydı. Dedikten sonra şunu diyeceğiz. Lookup birim fiyatı nokta edit value eşittir modelden gelen ayar adı. Ayar adını görüntüleyeceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tabi buraya bir şart koymamız lazım. Yoksa eğer yoksa böyle bir şey hata fırlatır bize. If diyorum, model eğer null değilse, yani böyle bir şey varsa, lookup edit içerisinde bize göster. Yani örneğin şurada mesela birim fiyatı 1, 2, 3 şeklinde geçen dersimizde zaten listelemiştik. Burada biz birim fiyatı 2 seçtiğimiz zaman onun seçili olarak gelmesini sağlamamız lazım. Evet, bu işlemden sonra şimdi bunu kaydedeceğiz. Aynı zamanda şuna da disclose diyelim.
Şimdi şunu bir metot içerisine alıyorum. Ctrl R ve M. Metodumuz ne olsun? Ayar getir. Tamam. Şimdi kaydet dedikten sonra ayar getir diyorum. Ve tabi buradan çıkabiliriz aslında da çıkmayabiliriz. Neyse. Şöyle bir message box nokta show. Ayarlar kaydedildi desin işlemden sonra. Evet, şimdi variable, hatta şunun aynısı, onu kopyalayabilirim. Şöyle. Buna model program diyorum. Karışmasın. Yani karışmaz şu an için de. Yani farklı isimler olsun. Evet, şimdi burada yine kontrolümü sağlıyorum. Model program eğer null değilse o zaman bizim güncelleme yapmamız lazım bu durumda. Şayet şöyle alta else if modelimiz eğer, model programımız eğer null ise bu durumda da ekleme yapmamız gerekecek. Ekleme için de program ayarları entity eşittir new. Süslü parantezleri oluşturuyoruz. Şimdi şurayla başlayalım. Şimdi burada o zaman ne diyeceğiz? Model program nokta sadece ayar adı değişecek. Dolayısıyla lookup birim fiyatı nokta edit value nokta toString. Diğerlerinin değişmesine gerek yok. Sonra işlemi veri tabanında kaydetmemiz gerekiyor. Şu şekilde. Hatta şu ortak olacağı için bunu şuraya alıyorum. Tamam. Burası tamam. Şimdi buradaki işlem tamam. Eğer null ise o zaman işlem yapmamız lazım. Ne yapacağız? Burada ayar tanımını eklememiz lazım. Yani ne diyeceğiz? Birim fiyat. Birim fiyatı virgül bir de ayar adı. Ayar adı da yine aynı şekilde lookup birim fiyatı nokta edit value nokta toString. Daha sonra bunu eklememiz lazım. Nereye? Program ayarlarına. Context nokta program ayarları nokta add entity.
Evet, program duruma göre if'lerden birisinin içerisine girdikten sonra işlemi veri tabanında kaydedecek. Evet, işlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Bir bakalım. Şu an için herhangi bir kayıt yok. Hemen açalım program ayarlarını. Gördüğünüz gibi herhangi bir kayıt şu an için yok. Giriş yap. Evet, şu an için herhangi bir şey yok. Şimdi birim fiyatı 2'yi seçiyorum. Kaydet. Ayarlar kaydedildi. Şimdi bakıyorum. Evet, birim fiyatı 2 seçili geldi arkadaşlar. Veri tabanına yansımış mı hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, eklenmiş durumda. Şimdi değişiklik yapalım. Yani güncelleme yapalım. Örneğin 3'ü seçelim mesela. Evet. Bakıyorum şöyle. Tamam. Değişmiş durumda. Evet arkadaşlar. Bu dersimiz de bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.